Nebevi Yalnızlaşma, İtikâf. Kur'an'ın indiği Ramazan ayı, 1000 aydan daha hayırlı bir aydır. Zira içerisinde tarihi ve günü tam olarak bildirilmeyen sırlı bir gün vardır. O gününde bir gecesi vardır ki o gece Kadir Gecesi'dir. İçinde Kadir Gecesi bulunan, 1000 aydan daha hayırlı olan o kutlu geceyi aramak, müminin kulluk görevi ve ümmet bilincidir. Hazreti Peygamber'in Kadir Gecesi ile ilgili sözleri, onu Ramazan ayının son 10 günlük bölümünde aramanın gerektiğini ifade etmektedir. Son 10 günün tek günleri Kadir Gecesi'nin var olduğu şerefli gecelerden birisidir. İtikaf ibadeti de Ramazan ayının ikinci onu bittiğinde yapılan bir kulluktur. Hapsetmek, alıkoymak, bir yere yerleşmek, oraya bağlanıp kalmak anlamları itikaf için kullanılmaktadır. Gerçek itikafsa, kişinin kendisini sıradan davranışlardan uzak tutmasını ifade etmektedir. Fıkhi bir kavram olaraksa, bir kimsenin ibadet amacıyla ve belirli bir şekilde camide kalmasını ifade eder. İtikafa giren kimseye mutekif veya akif denir. İtikaf, camiye, Allah'ın evine misafir olmaktır, sığınmaktır, iltica etmektir. Davet Yaradan ve O'nun Resulünden gelmektedir. Cami artık itikafa giren mümin için mabedi, evi, barınacağı, az da olsa uyuyacağı ve yemek yiyeceği mekandır. Zorunlu ihtiyaçlar dışında itikafta dışarıya çıkış yoktur. Ancak bu bir hapis hayatı değildir. İtikaf, Allah'ın evinde kendini bulmaktır. Hazreti Adem'in yeryüzüne olan ilahi sürgünü gibi itikafa giren kimse, ihlas ve takvanın sınırlarına çekilmek için iradi sürgünü olan itikafa hazırlanır ve nefis muhasebesi için manevi hücrede kalmaya namzet olur. İtikaf, nefis ve hazlardan uzak kalmaktır. Çünkü itikafta Allah'ın sınırları vardır. O sınırlar, ilahi ilkelerin olduğu terbiye prensipleridir. Oruç gecesinde kadınlarınıza yaklaşmak size helal kılındı. Onlar sizin örtüleriniz, siz de onlara örtüsünüz. Allah gerçekten sizin nefislerinize ihanet etmekte olduğunuzu bildi, tövbenizi kabul etti ve sizi bağışladı. Artık onlara yaklaşın ve Allah'ın sizin için yazdıklarını dileyin. Fecir vakti sadece beyaz iplik siyah iplikten ayırt edilinceye kadar yiyin, için, sonra geceye kadar orucu tamamlayın. Mescitlerde itikafta bulunduğunuz zamanlarda onlara, kadınlarınıza yaklaşmayın. Bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Sakın onlara yanaşmayın. İşte Allah insanlara ayetlerini böylece açıklar. Umulur ki sakınırlar. Bakara Suresi 187. Ayet.
Bir anlamda itikaf adaptır, edeptir, hayadır, kendini bilmektir. Beden itikafla ruhun halini alır, saflaşır, gelecek Ramazan'a kadar bir yıl vücudu korur, zehirli ve zararlı hallere kulu yaklaştırmaz. İtikaf, Kabe'de tavafla kıyaslanabilecek bir ruh yolculuğudur. Rükû ve secdede Hakk'a yakınlık, itikaftaki kimsenin halini yansıtır. Hani evi, Kabe'yi insanlar için bir toplanma ve güvenlik yeri kılmıştık. İbrahim'in makamını namaz yeri edinin, İbrahim ve İsmail'e de evimi tavaf edenler, itikafa çekilenler ve rükû ve secde edenler için temizleyin diye ahit verdik. Bakara Suresi 125. Ayet. Allah'ın kutlu elçisi itikafı Mescid-i Nebevi'de yaparken bir bölümde çadır içinde kalır. Tıpkı Hira mağarasında yaptığı tahannüs, uzlete çekilme, inzivada bulunma. Tehannüf ise Hz. İbrahim'in dininin öğretilerine bağlı olarak ibadet yapma gibi. Kaynaklarda belirtildiğine göre Resulullah mescitte keçeden yapılmış küçük bir Türk çadırında itikafa girerdi. Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın son 10 gününde olduğu ağırlık kazanınca Allah Resulü de itikaflarını bu günlerde yapmaya başlardı. Hazreti Peygamber'in Ramazan günleri eşi Hazreti Ayşe tarafından bize haber verilmektedir. Allah'ın elçisi Ramazan'ın son 10 gününde daha büyük bir ubudiyet içerisine girer, günleri ibadet, zikir ve tefekkürle geçirirdi. Ailesini, ehli beyti de bu ruhani atmosfere dahil eder, teşvik ederdi. Resulullah, Ramazan ayında ibadet hususunda diğer aylarda görülmeyen bir gayret içerisinde olurdu. Ramazan'ın son 10 gününde ise kendisini çok daha fazla ibadete verirdi. Bu günlerde geceyi ihya eder, ailesini uyandırır ve izarını bağlardı. Yani ibadet için hazırlıklarını tamamlar ve büyük bir azimle Hakk'a yönelirdi. İtikaf, orucun son 10 gününde yapılmasına rağmen Hazreti Peygamber vefat ettiği yıl her zaman yaptığı uygulamanın 2 katı süre itikafta kalmıştı. Ayşe validemiz Hazreti Peygamber'in itikafının vefatına kadar sürdüğünü aktarırken, onun vefatından sonra hanımlarının bu nebevi uygulamayı devam ettirdiğini haber vermektedir. Resul-i Ekrem Ramazan'ın son 10 gününde itikafa girerdi. O bu adetine vefatına kadar devam etmiştir. Sonra onun ardından hanımları itikafa girmiştir. İtikafın kökleri Hazreti İbrahim'e ve oğlu Hazreti İsmail'e dayanmaktadır. İbrahim'i bir gelenek ve sünnet olarak devam etmektedir.
İbrahim ve İsmail'e, evimi onu ziyaret edenler, ibadet için orada kalanlar, rükû ve secde edenler için tertemiz tutun diye ahit, emir verdik. Bakara Suresi 125. Ayet. İtikaf, namaz, Kur'an tilaveti, tövbe, dua, niyaz, tekbir ve tesbihtir. Yine itikaf, tefekkür, tezekkür ve arınmadır. Kalbin temizlenmesi ve ruhun yücelmesi itikafla gerçekleşir. Gereksiz konuşma, dünya kelamı, fazla uyku ve yiyecek itikafla buluşmaz. Alemin hakikati üzerinde tefekkür etmek, Allah'ın azametini tesbih etmek itikafın bereketidir. İlmi ve dini eserleri okuyup düşünmek itikafı zenginleştirir.